Geçen gün Marmaray'da kalabalığın ortasında bir anneye takıldı gözüm. Yanında on on bir yaşlarında iki kızı vardı. Kızlar yan yana iki koltuğa oturmuştu. Anne kızlara kabanlarını çıkarmalarını söyledi. Kabanları aldı, kolunun altına sıkıştırdı. Bir eli askıda, kızlarının hemen önünde ayakta duruyordu. Yerdeki ağır çantaları ayağıyla kendi bacaklarının arasına yerleştirdi. Tren her sarsıldığında dengesini yeniden bulmaya çalışıyordu. Ama yüzünde ne bir şikayet vardı ne de bir acele. Aksine sanki ayakta durdukça, sanki yükleri taşıdıkça görevini en iyi şekilde yapmanın sessiz gururunu yaşıyor gibiydi. Sanki içinden kimseye duyurmadan şunu söylüyordu: Böylesi doğru. Kızlar telefonlarının ekranına gömülmüştü. Ara sıra birbirlerinin telefonuna bakıp gülüşüyorlardı. Annelerinin taşıdığı yük onlar için görünmezdi. Bu sahne beni eskilere götürdü. Eskiden anne otoriteyi temsil ederdi. Yer varsa anne otururdu. Çocuk bazen ayakta durmak gerektiğini annesinin dizinin dibinde öğrenirdi. Hayat çocuğa uydurulmazdı. Çocuk hayata alıştırılırdı. Bugün başka bir yerde duruyoruz. İyi annelik sanki başka bir anlama bürünmüş gibi. Artık iyi anne demek, çocuğun önüne çıkan her engeli sessizce süpüren anne demek. Çocuğu hayata hazırlayan değil, hayatın kendisinden koruyan anne demek. Bu sahneyi izlerken aklıma eski bir masal geldi. Çok bilinen, çok sevilen bir masal. Cömert Ağaç. Ağaç evladını o kadar çok sever ki o küçükken gölgesini verir. Üzerine çıkmasına izin verir. Elmalarını verir. Çocuk mutlu oldukça ağaç da mutlu olur. Ama çocuk büyüdükçe istekleri de büyür. Ağaçtan daha fazlasını ister. Evim yok der. Ağaç dallarını verir. Uzaklara gideceğim, salım yok der. Ağaç gövdesini verir. En sonunda geriye sadece bir kütük kalır. Yıllar sonra evlat geri döner. Artık yaşlanmıştır, yorgundur ve ağacın önünde durur. Ağaç artık bir ağaç değildir. Gölgesi yoktur, elması yoktur, söyleyecek sözü yoktur.
Evlat, bir zamanlar her istediğine olur diyen o varlığı görmez. Sadece oturulacak bir yer görür ve oturur. Masal burada biter. Ama asıl soru tam da burada başlar. Bir anne çocuğu adına her işi kolaylaştırdığında, taşıdığında, yer verdiğinde çocuk neyi öğrenir? Belki de mesele her şeyi vermek değildir. Belki mesele çocuğa konfor sunmak da değildir. Belki asıl mesele anneliğin geçmişini unutmuş olmaktır. Ama masallar unutmaz, hep hatırlatır.